Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday Alkışlayın kızlar. Barbie'cim, canım arkadaşım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Gel bir seni öpeyim. Gel bir öpeyim. Gel. Ay bu Barbie ne oldu? Barbie dondu kaldı.
<laughs> Ben de çok mutluyum.
Ay bir kasıldın kaldın Barbie'cim iyi misin?
Ee, Evet iyiyim.
Mua, mua. Mutlu yıllar canım benim. İyi ki doğdun.
Sen de iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ay teşekkür ederim canım benim. Gerçekten Barbie'yi biraz şöyle.
Ben de.
Heh. Tamam. Şöyle oturayım yerime. Ay canım arkadaşım, canım arkadaşım.
Ay canım arkadaşım.
Gerçekten çok mutlu oldum. Mua, mua, mua.
Ben de.
Ay çok mutlu oldum.
Ben de.
Sana bir hediye aldık ama umarım beğenirsiniz. Şurada koltuğun arkasında.
Ben de. Ya hadi göster.
Göstereyim arkadaşım.
Ben gözlerimi kapattım.
Tam senin ilgi alanın, tam senin ilgi alanın beğeneceğin.
Açayım mı?
Açabilirsin. Dur aç. Bebeği şöyle açabilirsin arkadaşım.
Ya en sevdiğim o spor biliyor musun?
Evet senin sevdiğini bildiğimiz için zaten aldık arkadaşım.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Güle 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 oyna. Çok mutlu olacağını bildiğim için aldım.
Ya ben de çok mutlu oldum.
Hediyeni aynı yerine koyuyorum arkadaşım. Giderken oradan alırsın.
Tamam.
Ay hadi pastanı üfle. Pasta mumların yanıyor.
<gasps>
Dilek tut dilek dilek tutmayı unutma arkadaşım.
Ay.
Dilek tut.
Tamam tutayım.
Tuttun mu? Tut bakalım. Ne diledin dilek? Ne diledin bize de söyle. Bize de söyle ne olur.
Güzel bir ev, havuzlu araba.
Oo gerçekten çok güzel bir dilek dilemişsin. Şöyle ah dur şu da arkadaşım canım benim. Çok teşekkür ederim. Mua, mua.
Ben de.
Güzel günlerin olsun, mutlu yaşların olsun inşallah canım arkadaşım.
Hmm, Sen. Senin de, senin de.
E, Arkadaşım sana şöyle bir keman aldım.
Ay bu da en sevdiğim.
Gerçekten seni çalabilirsin.
Çalayım mı?
Biraz şöyle ileri sahnenin ortasına gel ha.
Tamam şöyle.
Çalabilirsin canım arkadaşım. Şu da şeyi sanırım. Ah dur saçına takıldı. Şu da e, şöyle e, çubuğu.
Evet. Evet dur tutayım.
Yap bakalım. Yapabilirsin. Ben inanıyorum yapabil çalabileceğine. Sen çünkü çalıyordun bir ara. Biz küçükken seninle oyunlar oynardık.
Evet.
Dır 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 dır. <laughs> Hatırladın mı arkadaşı?
Hatırladım dur çalayım.
Ay ne güzel ses ses çıkmıyor herhalde. Bir çalsaz.
Dı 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 Dır dır dır.
Ay çok güzel çalışıyorum.
Dır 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 dır.
Muah! Ben ye- Allah düştüm. Allah ay düştüm. Ay şöyle oturayım yerime geçeyim şöyle.
Hmm.
Ay.
Hmm. Ben çok mutlu oldum.
Efendim, bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Hayır çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun ilginizden dolayı bu kafeyi çok beğendik. Hep buraya gelmeyi düşünüyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah pastamızı da beğenmişsinizdir. Sizin için özel yaptık.
Evet evet çok güzel bir pasta gerçekten. Çok beğendik. El, ellerinize sağlık.
Evet.
Arkadaşlarınıza da burayı önermenizi rica ediyorum.
Tabii tabii öneririz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Barbie artık pastayı mı kessen acaba?
Efendim. Tabii keserim.
Keser misin? Barbie hadi pastayı kes.
Dur şunu da keseyim ben.
Kes. Ay, ay çilekli inanmıyorum. Ben çilekli pastaya bayılırım. Ay kocaman bir dilim istiyorum Barbie. Barbie bir kocaman dilim istiyorum.
Tamam.
Ay e, pardon.
Hı.
Pardon bakar mısınız?
Efendim, buyurun.
E, bizim bir fotoğrafımızı çekebilir misiniz arkadaşlarımızla?
Tabii ki, tabii ki hemen.
Poz veriyoruz.
Bekleyin.
Poz veriyoruz. Şöyle.
Oo.
Şöyle.
Tamam.
Ay, dur ben.
Oldu mu? Rumi sen de şuraya geç istersen Rumi Hanım.
Tamam.
Şöyle. Poz poz verin.
Çıkırt, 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 çıkırt.
Ben bolca çekiyorum. Hangisini beğenirseniz onu kullanırsınız hanımlar.
Çıkırt, çıkırt, çıkırt.
Ay çok teşekkür ederiz beyefendi.
Evet.
Yeterli bu kadar.
Evet yeterli.
Fotoğraf makineniz de çok güzelmiş.
Evet çok güzeldir.
Benden istediğiniz bir müzik ya da böyle bir e, başka bir şey varsa hemen söyleyin.
Yok teşekkür ederiz beyefendi.
Bence ben bir müzik istediğiniz müzik varsa açın.
Ee, tamam happy birthday to you çalsın mı?
Tamam çok iyi olur.
Tamam.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy birthday,
birthday to you.
Happy
Happy birthday,
happy birthday,
birthday Happy
happy birthday,
happy birthday,
birthday
happy birthday
happy birthday
to
to you.
to you.
you. Alkışlayalım.